Ve huve o gecede liselasin bakine min Recebe, Recep'in bitmesine üç gece kaladır. Ve fihi bu'ise Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o gün ve gece gönderilmiştir peygamber olarak buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Burada dediğim gibi Beyhaki efendim Şuab-ül İman'da alıyor, İbn Asakir alıyor, Abdülkadir Geylani Hunyesi'nde alıyor, İbn Hacer alıyor. Yani hadis-i şeriflerde efendim Durrul Mensur'da, Ali el-Müttaki Kenzül Umman'da hadis-i şerif kaynaklarında geçiyor. Mutlaka efendim Recep-i Şerif'in e, Miraç orucunu tutalım. Ama kardeşlerim şu meseleye dikkat edelim. Kaza orucu olanlar, kaza namazları olanlar evvela bu kazalara ağırlık verelim. Senin geçen sene Ramazan'dan borcun var. Bu sene Ramazan'a girdiğin zaman eğer ki geçen seneden bir gün borçla girsen bu sene Ramazan'a, bak oruç tutsan borç üzerinden düşer ama oruçların hiçbirinin sevabına eremezsin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan-ı Şerif'te biz o hadis-i şerifle okuduğumuz zaman üzülmeyin. Ramazan-ı Şerif'te şimdi dersler yapılacak. Hadis-i Şerif'te Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Geçen sene borcu olan bu sene borçlu girdiyse Ramazan'ı kabul değildir buyuruyor. E şimdi borcu olanlar bu borçları ödesinler. Ondan sonra bu nafileler farzlardan sonra, farzlar eksiksiz yapılır. Onlar boynumuzun borcu zaten, konuşmaya gerek yok. Onlar mecbur yapılacak. Yapmazsan azap var ya. Ondan sonra ekstradan tekarrabu ileyye abdi bin nevafil. Kulum bana nafilelerle yaklaşır Rabbimiz buyuruyor. Hatta hubbe, o zaman onu severim. Farzları yaparsın. Nafilelerde manen Mevla'ya yakınlaşırsın. Allah'ım amel etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Rabbim inşallah Ramazan-ı Şerif'e de kavuşmayı nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Şimdi inşallah on Mart akşamleyin e, akşam namazından sonra, işte yatsıdan sonra, çarşamba günü akşam namazından sonra bu namazı kılacağız. İnşallah Rahman. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Femen salla fiha, kim o gecede namaz kılarsa isneye aşareten on iki rekaten rekat. on iki rekat kılacağız. Kıymetli kardeşlerim. Yakra'u fi kulli rekatin, her rekatta Fatihatel Kitap, Fatiha-i Şerife okunacak. Ve sureten minel Kur'ani, ve Kur'an'dan bir sure okunacak. Efendim yeteşehhedü fi kulli rek'ateyn ve yusellimu fi ahirihinne. Her efendim iki rekatta bir selam verilecek. Fatiha'dan sonra Kur'an'dan istediğiniz bir sureyi okuyabilirsiniz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani her rekata inna atayna kulhu okuyabilirsin mesela. Elem tera lilafi okuyabilirsin mesela.
Yani eraytellezi inne atayna, en kolayınıza gelen surelerle bunda şunu okuyacaksınız, bunu okuyacaksınız diye bir şart yok. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Kur'an'dan istediğinizi okuyabilirsiniz. İki rekatla bir selam vereceksiniz. on iki rekat kılacaksınız. on iki rekat bittikten sonra sümme yekul, sonra şöyle diyeceksiniz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber miyete merratin, yüz defa. Bu tesbihatı hepimiz biliyoruz zaten. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Yüz defa bu tesbihi yapacak buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yestağfirullah miyete merratin. Yüz defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Bunlar bütün on iki rekat bittikten sonra. Yani her iki rekatta selam verdikten sonra değil. on iki rekat namaz bitti. Yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber. Ondan sonra yüz defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah dedikten sonra sümme yusalli alen nebi sallallahu aleyhi ve selleme miyete merratin. Yüz defa da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerif. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ehli beyti, sahabeyi de katarsak faziletine fazilet katmış oluruz. Evet, anlaşıldı. on iki rekat bitti. on iki rekattan sonra yüz defa tesbihatımızı yaptık. yüz defa estağfirullah yaptık. yüz defa da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife getirdik. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve yed'u, isteyin, dua edin, li nefsihi, nefsiniz için, ma şa'e min emri, istediğiniz şeyi, dünyahu, dünya hususunda. Bak, dünya hususunda istediğiniz şeyi isteyin. Ve ahiretihi, ve ahiret hususunda ne istiyorsanız isteyin. Ve yusbihu saimen, bir şart daha getirdi. Sabahına oruca niyet edeceksin. Yani efendim çarşamba günü gece bu namaz kılınacak. Perşembe günü Miraç'ın günüdür. Oruç tutulacak. Evet, sabahında da oruç tutarsa fe innallaha yestecibu duaehu kullehu. Allahu Teala Hazretleri onun bütün dualarını kabul edecek. İlla ancak ey yed'uve fi masiyetin, masiyetle alakalı bir günah da bulunursa onu kabul etmez. Masiyetle alakalı nasıl bir dua olur? Mesela adam dese ki piyango bileti bana çıksın. E günah, masiyet, bu kabul olmaz. Veya işte günahla alakalı ne tarz şeyler, dualar etse o kabul olmaz. Onun dışında Allah'tan ne haceti varsa, dünyevi olsun, uhrevi olsun, ne sıkıntısı varsa, bak herkesin kendine göre bizi arıyorlar. İşte şöyle derdimiz var, evladımızdan yana, eşimizden yana, efendim akrabalarımızdan yana, sağlığım açısından, ekonomim açısından herkes dert anlatıyor kıymetli kardeşlerim. İşte bu hacet namazlarını kılarak İnşallahurrahman, hadis-i şerifte İbn Asakir alıyor, Beyhaki, Efendim Şuabul İman'da alıyor. Efendim Ali el-Müttaki Kenzül Umman'da alıyor. Durrul Mensur'da geçiyor. Suyuti'de geçiyor. Yani bayağı kaynaklarda geçiyor kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Miraç gecesinin namazını söyledik, orucunu söyledik. İnşallah o günde bir de sadaka çıkarmak nasip olur inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve men tasaddaka fihi, Recep ayında kim tasadduk ederse, sadaka verirse, bir sadakatin bir sadaka verirse, kâne biha fikâkü rakabetihi minen nâr. O kişi diyor boynunu cehennemden azat etmiş olur, cehennemden kurtulmuş olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Özellikle yirmi yedinci gün Miraç günüyle alakalı rivayet ediliyor. Men sâme yevme sâbi'i vel aşrin. yirmi yedinci günü kim oruç tutar? Min Receb'e, Recep'ten ve tasaddaka fihi, ve o günde tasadduk ederse, bir sadaka, bir fakire, bir iftarlık, bir ekmek, işte durumuna göre efendim e, o ayda bir sadaka çıkarırsa keteballahu lehu, Allahu Teala Hazretleri ona yazar bi siyamihi, onun orucuna elfe hasenetin, bin hasene yazar sadakasının bereketine, ve itqa elfey rakabe, ve iki bin tane köle azat etme sevabı verir buyuruluyor. Kıymetli kardeşlerim, mutlaka bu salih amellere yapışalım. Allahu Teala cümlemize makbul ibadetler, ihlaslı, şuurlu, efendim faziletli ibadetler cümlemize nasip eylesin. Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.